Merhaba arkadaşlar. Yazılım geliştirme alanında eğitici içerikler ürettiğim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda geliştirdiğimiz mesajlaşma uygulamasına daha önce eklediğimiz Cloud Messaging ile gelen mesajlara tıklandığında ilgili sohbeti açma özelliğini tamamlayacağız. Kanala destek olmak ve bu tarz içeriklerin devam etmesi için videoyu beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi main nokta dart dosyasını açalım ve bu dosyaya bir bakalım. Hatırlarsanız biz bunu stateless'tan stateful widget'a çevirmiştik ve buradaki init state fonksiyonunda Firebase Messaging'i oluşturup ilgili mesajları dinlemeye başlamıştık. Yalnız o videoda dediğim gibi bu yapı geçici bir yapıydı ve şimdi bunu değiştireceğiz. Öncelikle core klasörünün altındaki services klasörüne yeni bir dosya ekleyelim ve dosyamızın adı messaging service nokta dart olsun. Yeni bir class ve yeni bir Firebase Messaging isminde bir field ekleyeceğim ve burada yeni Firebase Messaging'i initialize edeceğim. Sonra constructor'da daha önce bu main dart'ın init state'inde çalıştırdığım bu kod bloğunu kopyalayıp constructor'a ekleyeyim. Kaydettim. Hemen aynı şekilde buradaki background message handler'ı da alalım ve bu class'a bunu ekleyelim. Kaydettik. Tamam, şimdi bunu tekrardan stateless'a çevirebiliriz. Şimdi buradaki message, background message handler'ı sildik. Init state'le de işimiz yok. Bu yine my app olacak. Stateless widget oldu. Şu yukarısına artık ihtiyacım yok. Şimdi güzel. Ee, hemen bunu locator'a da ekleyelim. Register lazy singleton şeklinde olacak yine. Messaging service deyip kaydettiğimde de artık get it üzerinden messaging servisi tekrardan çağırabileceğim. Şimdi ilk iş olarak kullanıcıların tokenlarını ilk login aşamasında kaydedelim. Hatırlarsanız daha önce bunu terminale yazdırıp elle token alanına yapıştırmıştık. Şimdi bu sıkıntıdan kurtulalım. Hemen messaging servise gidelim ve yeni bir get user token isminde bir metot oluşturalım. Bize e, future string dönsün ve metodun adı get user token olsun ve return <clears throat> Firebase messaging nokta get token metodunu çağırdığında bize user'ın token'ını döndürsün. Şimdi login işleminden sonra get user token metodunu çağıralım. Hatırlarsanız sign in modal içinde biz e, login işlemini yapmıştık. Hemen ardından da kullanıcının profilini güncellemişiz. Şimdi burada yapacağımız işlem, hemen get it üzerinden messaging servisi döndürelim tekrar. Ve sign in işleminden sonra hemen token isimli bir değişkene kullanıcı token'ını ekleyelim. Şimdi bu token'ı da hemen profile ekleyelim. Token token yazdığımızda artık kullanıcı authentication işleminden sonra profiline token alanı eklenecek ve bu token alanına kullanıcının token'ı kayıt olacak. Şimdi bu aşamadan sonra uygulamamızı çalıştıralım ve tekrardan bir login olalım. Hemen username'imizi yazalım. Dali olsun ve sign in diyelim. Şimdi uygulamamız açıldı. Hemen bir sohbet başlatalım. Ben uygulamanın bir kopyasını da cep telefonuma yükledim. Hemen buradan bir sohbet açalım. Gördüğünüz gibi eşimin adıyla mesaj gönderdiğimde buraya düştü. Kaldığımız yerden devam edelim. Tekrar messaging servisi açalım ve burada bazı değişiklikler yapalım. Buradaki on launch ve on resume fonksiyonları uygulama arka plandan açılırken ya da arka planda beklemedeyken direkt açıldığında çalışan fonksiyonlar aslında. Biz buradan kullanıcının notifikasyona tıklayıp, yani uygulama kapalıyken notifikasyona tıklayıp e, bir işlem yaptığını takip edebiliriz. Bunun haricinde on message fonksiyonu ise uygulama açıkken, yani ön planda çalışırken e, aktif olan fonksiyon. Bizim bununla şimdilik bir işimiz yok. Bizim ihtiyacımız olan fonksiyonlar on launch ve on resume. Şimdi buradaki fonksiyon body'sini alalım ve hemen buraya yeni bir metot tanımlayalım. Metodumuzun adı da notification clicked olsun.
Hemen function body'sini de yapıştırayım ki birebir aynı olsun. Bunu niye böyle yaptım? Çünkü her iki fonksiyona da aynı metodu atamak istiyorum. Bunun için böyle yaptım. Hemen buradaki benim için ikisi arasında bir fark yok aslında. Ama sizin uygulamanız tabii daha farklı olabilir. E bir de burada biz her gelen notifikasyonda aynı işlemi yapacağız. Eğer gelen notifikasyon başka işlemler yapacaksa bunları da bu on launch ve on resume'un içinde kontrol etmeniz lazım. Yani notifikasyonun tipine bakarak, atıyorum sohbet sayfasına mı gidiyorsunuz ya da başka bir sayfayı mı açacaksınız ya da hiçbir şey yapmayıp sadece notifikasyonu mu göstereceksiniz? Bu gibi durumları kontrol ediyor olmanız lazım. Şimdi bizim böyle bir ihtiyacımız olmadığı için her iki launch ve resume'a da aynı metodu koyduk. Onun haricinde şu on background messaging'e de çok ihtiyacımız yok. Bunu da kaldıralım ki işimiz sadeleşsin. Şimdi benim sayfalar arasında gidebilmem için öncelikle Navigator servisimi yine her zaman olduğu gibi get_it'ten çağırmam lazım. Hemen yapalım bunu. Şimdi buradaki yapmak istediğim olay hemen buradan await Navigator service navigate to metoduna yeni route'umuzu yapalım. Yeni route'umuz ise e, conversation page olacak. Ama bu conversation page bizden conversation ve user I D istiyor. Yani bu conversation page'e mesajı gönderenle conversation class'ını oluşturup göndermemiz lazım. Hemen conversation'ı çekmek için chat servisimizi çağıralım. Yine get_it kullanarak chat servisimizi çağırdık. Hemen buradan da var conversation diyelim ve burada chat servisten e, metodumuzu çağıralım. Yalnız gördüğünüz gibi burada tüm conversation'ları çeken ve iki kişi arasında conversation başlatan metotlar var. Yani chat servise gidip get conversation metodunu yazalım. Hemen şimdilik burada await'i ekleyelim. Hemen e, buradan da chat servisimize gidelim. Ve sayfanın hemen altına yeni metodumuzu ekleyelim. Bize future conversation dönecek. Metodumuzun adı da get conversation olacak.
Asenkron bir metot. Şimdi ihtiyacımız olan e, parametreler, öncelikle bize conversation I D lazım ve user I D'ye ihtiyacımız var. Şimdi hemen e, return kısmını yazalım ki e, ihtiyacımız olan datayı bilelim. Şimdi bize bir I D lazım. Bu gelen conversation I D aslında. Bunu direkt buraya atayabiliriz. İkinci ihtiyacımız olan şey name. Yani bunu bunu user I D'nin profilinden çekeceğiz. Hemen buraya e, var profile e, snapshot yazalım ve Firestore'dan collection profile diyelim ve buradan da doc user I D. Şimdi profile snapshot'ı e, profile çevirelim. Bunun için profile class'ına from snapshot isminde bir factory metodu eklemiştik. From snapshot pro, profile snapshot dediğimizde e, direkt profile snapshot'ı profile çevireceği için burayı çok kolay yapabiliriz. Hemen buradan username'i yapalım. Onun haricinde ihtiyacımız olan şey profil image'iydi. Bu da aynı profilin içinde var. Son olarak da display message'a ihtiyacımız var. Bunu şimdilik boş geçebiliriz. Hemen tekrar messaging service'e geri dönelim ve chat service'ten get conversation metodunu çağıralım. Şimdi bizden istediği conversation I D ve user I D'yi biz Firebase'den gelen mesajın içine ekliyor olmamız lazım. Biz hatırlarsanız hali hazırda conversation I D'yi eklemiştik ama user I D henüz ekli değildi. Ee, şimdi hemen data isminde bir değişken tanımlayalım ve e, mesajın içinden datayı bu değişkene ekleyelim. Şimdilik datadan conversation I D'yi çekelim. Yine aynı şekilde data user I D yaptığımızda datanın içinden conversation I D ve user I D'yi çekip get conversation metoduna parametre olarak gönderdik. Şimdi ise e, conversation page'e conversation'a bu e, get conversation'dan dönen conversation'ı tanımlıyoruz. User I D'ye ise yine datadan e, member I D ekleyeceğim. User I D ve Member I D henüz e, messaging tarafında ekli değil. Şimdi bunları eklemek için Firebase Function'a gidelim. Hemen Functions'ın altındaki source'a gittik. Buradan index nokta T S dosyamızı açıyoruz ve buraya hemen ilk field'ımız olan user I D'yi ekleyelim. User I D notifikasyonu gönderen olacak. Yani member. Member I D ise kendi I D'miz. Ee, yalnız burada biraz kafa karışıklığı yapıyor. Bunu sender I D yapalım ki daha anlaşılır olsun. Tekrar messaging servise geri dönelim ve buradaki member I D'yi sender I D yapalım. Daha anlaşılır olsun. Şimdi buraya kadar her şey güzel gözüküyor. Hemen e, terminalimizi açıp Firebase function'ı deploy edelim. Evet, function'ın deploy işlemi de bitti. Şimdi test etmek için uygulamamızı arka plana alalım ve benim cep telefonuma yüklediğim sürümden kendime bir mesaj atalım. Hey yazıp gönderdim. Şimdi kendime ben test mesajları gönderdim ama gelmedi. Ee, bir sıkıntı var galiba. Şimdi bir Firebase konsola gidip bir bakalım datamızda mı bir sorun var. Ee, burada bir sıkıntı gözükmüyor. Profile bakalım. Ha evet. Ee, burada token'ı token yani token'ın key'ini token yerine direkt token'ın kendisini atamış. Ee, bunu da şimdi göstereceğim. Şimdi hızlıca çözüm olması için şunu elle ekleyelim. Ee, şunu da silelim. Aynı şekilde diğer user'a da token'ımızı ekleyelim ve şu alanı silelim. Ee, bunun sebebi şu. Ee, sign in modulda biz key'i tırnak içine almadığımız için direkt token'la, yani token'ın kendisini key'e atamış ve datasına da token'ı atadı. Ee, bu benim hatam oldu. Şimdi bunu kaydedelim. Ee, uygulamamızı bir yeniden başlatalım. Şimdi arka planda notifikasyonları alıyor olmamız lazım. Tekrar kendime bir mesaj göndereyim. WhatsApp yazıp gönderdim.
Evet, şu an gördüğünüz gibi notifikasyonum geldi. Notifikasyona tıkladığımda da e, uygulama açıldı ama e, sayfaya gitmedi. Bunun sebebi e, şu. Buradaki notification'ın click action'ına e, bir şey tanımlamıyor, tanımlamamış olmam. Şimdi buraya e, Flutter notification click yazmam lazım. Bunu ekledikten sonra e, notification'a tıkladığımda e, ilgili fonksiyon çalışacak. Yani ilgili fonksiyondan kastım şuradaki notification click fonksiyonu çalışacak. Tekrar kaydedelim ve e, function'ı bir kez daha deploy edelim. Evet, function'ın deploy işlemi de bitti. Şimdi hemen uygulamamızı arka plana alalım ve kendime yeni bir mesaj daha göndereyim. Ha, bu sefer yo yazalım ve gönderelim kendimize. Bir şey olmadı. Ha, burada hata yapmışım. Bu <laughs> alt tire olması lazımdı. E, Flutter notification click. Notification click. Bir kez daha deploy etmem lazım. Şimdi function'ımız deploy oldu. Şimdi uygulamamızı yeniden bir kere daha başlatalım. Uygulamamızı arka plana alalım ve kendimize yeni bir mesaj yazalım. Yine WhatsApp yazıp gönderelim. Notifikasyonumuz geldi. Gördüğünüz gibi mesajınız var diyor. WhatsApp diyor. Tıkladık. Ve bizi ilgili sayfaya gönderdi. Aslında her şey düzgün bir şekilde çalışıyor. Yalnız e, bir şeyi <laughs> yanlış yapmışım. Gördüğünüz gibi kullanıcı adına benim adımı gönderiyor. Halbuki ben mesajı eşimin telefonundan gönderdim. Emma yazması lazımdı burada. Ve mesajların yeri de e, solda olması gerekiyordu. Şimdi hemen onu düzeltelim. Çok basit. E, buradaki messaging service'te buradaki sender I D'yi user I D'ye çevireceğiz. Bu ise e, sender I D olacak. Kaydettiğimizde şimdi geri alalım ve yine kendimize bir mesaj gönderelim. Tekrar yo yazıp gönderdim. Yeni mesajımız geldi. Bastık. Bu sefer mesajlar doğru yönde ve kullanıcı adı da doğru profille geldi. Bu videomuzdan şimdilik bu kadar. Kanala destek olmak ve bu tarz içeriklerin devam etmesi için videoyu beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.